Ne diyor bunlar da?
Merhaba can dostlar, bugün ablam gelirken bize kargoyu getirmiş. Neriman ablamızın getirdiği. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ömer'e ne getirmiş sizce tahmin edin.
Cansu'yla biz oyuncak zannettiydik.
Yakın çekeli.
Neriman ablayla biz o gün şey yaptık arkadaşlar. Beni de aramışmış. Yarın gelsek de görsek falan dedi ama
Demiş getir
benim telefon teyip yapıyordum arabaya. Kapandı, bir daha da görüşemez. Saatte geçti.
Sessiz olun.
Arkadaşlar Ömer her videoda
Şeysi vardır abla arkasında.
Dur bir oğlum. Şuradan ta şuradan açılıyor Hasan.
Vir hele bana sen mi?
Dur İbrahim. Ablam açıyor durun.
Ne la Ömer o neymiş la? Aleykümselam.
Hasan taşıyı bir daha bak hele arkadan.
Kontak geldi sana, kontak. Gördün mü ben getirdim.
He.
İçi altında anahtarlar da var arkadaşlar. Yani Hasan'ın arabasına uğraş.
Ha?
Bak hele Cansu.
Ama çok hoşuma gitti.
Ta buralarda kopacak. Sen yapar mı?
Ne
Bence bir kırmayın.
Bu böyle bak geç.
Hoş geldin bacım.
Bak.
Yine geçmiyorum.
Şöyle paketimiz var arkadaşlar.
Dur lan.
Ömer'in yüzünü çekseydik Hasan bu taraftan.
Tam Neymiş la Ömer o?
Diline bak hele.
Şöyle biraz uzak
Al ablam böyle çeksin.
Elmas çek onu.
Sana verir mi?
Hasan çeksin bunlar işte.
Tamam hadi bak.
Burada devam var arkadaşlar hediyelerimiz. Şöyle kalem getirmiş bir sürü.
Şunları da sil.
O bende var. Cansu o bende var.
Ama çok
İp başıma da koymuş, ayazıma da koymuş. Yok pastel değil.
Normal kurşun kalem.
Normal kurşun kalem. Uçlarını
Neriman abla daha sana halktan da senden çikolata yiyecek diyor. Sana çikolata alacağım diyor. Ben bir daha arayamadım Neriman abla. Bilmiyor musun sen Neriman abla? Unuttum herhalde.
Dün diyor ki Hasan'ı götüreceğim. Hasan hangisinden istiyorsan al diyeceğim diyor.
Ve halktan da bana öyle diyor. Sağ olsun yemiş kadar oldum arkadaşlar.
Şöyle çikolata koymuş arkadaşlar. Bir sürü şey koymuş vallahi burada dolu.
Göster he.
O zaman sonra şey diyorum, çekeceğim.
Arkadaşlar ben de normalde Hasan hepinize gelecekti herhalde. O da siz olmadığınız için bana getirdi. Bunları emanetleri verdi.
Geldi mi o size?
Dün bizdeydi.
İşte geleceğiydi de ben konuşamam.
Bize de gelseydi.
Sen biz düğüne gidiyoruz.
Yemliğini yedi. Yufkayla yemliğini ona verdim. Deli oldu gitti. Ben bunu dün içime nasıl güzel tadı var.
Benim Biz düğüne gidecek diye şey yapmadı Cansu. Düğüne gidecek. Düğüne gidecek dedik ya ondan gelmedi. Düğüne gidecek biz yarın dedik.
Gelemedi ondan.
Ne yazdı?
Annem gül var istersen.
Ha, Burada channel yazıyor.
Sen.
Bu da parfüm büyük ihtimal.
Hasan'la Cansu'nun bunlardı diye bilmiyorum.
Ee,
Hediyeleri dedi.
tamam mı Cansu?
Yo daha var.
He.
Hemen bıktın Hasan.
Cansu bence o senin değil, seninki şu. Çünkü Neriman ablamla bize aile üçümüze de bundan koymuş.
Bence de o He. Buna da bakalım arkadaşlar sizlerle beraber.
Ya ne kadar zahmet.
Eyvallah bir şey.
Şöyle bak bir tane daha var. Gördün mü? Bu ya biri annemin biri babamın bence. Tam olarak bilmiyorum ama sen yine de konuş Neriman ablaya.
Sorarız ya sıkıntı yok şeysini.
Üstüne ne yazıyor ki onun? Bir şey yazıyor mavi yazıyor.
Şey kadın mı erkek mi diye bakıyorum ama göremedim.
Şöyle de bir paket var.
Bir ben okuyayım. O erkektir mavi.
Bundakiler de herhalde şey krem.
Men yazıyorsa.
İçine düşmüş, bizimki de düşmüş Cansu.
Ha, burada.
İşte burada çıkaralım. Çok güzel şeysi kutusu.
Erkek ya.
Men yazıyorsa.
Ne yazmış bir bulamadık ya.
Formen yazması lazım.
Bizimki de derman de aynı.
Formen.
İşte mavi oldu mu genelde erkek
Çanta gibi aynı.
He.
Yani kırmızı oluyor.
Çok şıkmış valla. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum ona da.
Tamam olsun. Bunlar da pardon.
Seninki de orada mı abla? Ablanınkini de kendi videosunda görebilirsiniz arkadaşlar.
Anahtarı konuşuyor diyor. Bak Ömer'in bu yüzü kardeşi Ömer'in.
He? Öyle mi? Konuştu lan Ömer abi. Oo.
Siz videolara göre.
Anahtarına bak hele.
Ömer'in anahtarı hepinizinkinden iyi.
Valla aynı şey senin
Yüzü gülüyor çocuğun.
Kapatma yeri de var bak.
transportun anahtarı gibiymiş oğlum.
Ya.
Düğmesi
Benim.
Vallahi.
düğmesi falan aynı ha kapatması.
Ömer'in bunu sevdiğini bilmesi şeyi mesela çok güzel.
Bu
Kontak hastası bu arkadaşlar ağlıyor evde. Anahtarlar var.
Gördüm.
Aynen. Nasıl seviniyor?
Buna da bas. Ha orada müzik şurada ne? Burada düğüt bak düdük çalıyor.
Çok oynarız bunu Ömer.
Yo, yakan onu yakan.
Düğüt diyor.
Hatta şöyle devamını da gösterelim.
Yakar ben onu.
Şöyle.
Koyuyorsun gerçek hayata gidelim.
Bir de şöyle alt üst var.
Takım herhalde.
Aha, takımı.
Bu da onun üstüymüş.
Bu şekilde.
Köylülerde öldürelim.
Vallahi ince ayrıntı hepimiz herkes düşünmüş. Aman.
Nerede giydik böyle?
Oo, sarı var ya tam benim rengimmiş var ya bu renk var ya.
Cansu.
Sarı Ömer.
5 yaş yazıyor.
Güzel olmaz. Sonra giydiresin Ömer'e.
He 5 yaş
Evet giysin. He.
Çok güzelmiş ama
Sarı çocuk olsun.
He. Anca onu olur zaten.
Sarı Ömer sanaymış la koca.
Yok, kocuk nem gözü görmüyor. Onun istediği kumandaydı.
Onun vallahi-
Allah verdi iki göz ona.
Cici oğlum.
Ömer bu kontağını aç şunlara niye bak hele burada özel anahtarlar var. Bakalım.
Doğru duruyor.
Şöyle.
Lan diyorsun.
O zaman videomuzun devamında görüşürüz.
Hadi bakalım.
Ha sana şey.
Sal abi. Baba.
Gel sen de abin saçını dara. Gel. Yavaş.
Nasıl tarıyor? Ver bakayım.
Dur abisi dur. Dur video çekiyor o yüzden dur. <laughs> Dur. Yüksel. Sen de önce onunkini darayacaksın.
Abi de senin saçını tarasın. Annem kardeşin saçını tara. Ömer'in. Yüksel bir tara anneciğim, video çekiyor. Kendini cilalayıp durma. <laughs> Uyuyacak ince elinin altında bak hele Yüksel.
Gitme dur. Dur. Gitme.
Otur da ya Yüksel, senin boyun uzun görünmüyor. Yüksel sen otur.
Ah,
Acıdı mı kafan?
bak böyle oldu saç. Hayır.
Video çekiyor, ağzını niye ayırıyor?
Buradan izliyoruz.
Tekrardan merhaba can dostlar. Biz şöyle ablamgille BİM'e doğru geldik. Ablamgil gidecekler Aksaray evlerine.
Cümleten selamlar arkadaşlar. Hayırlı günler.
Şimdi gezelim öyle gidelim arkadaşlar.
Güzel öne bakın
Selamun aleyküm.
<laughs>
Cansu'nun kanalına hoş geldiniz.
Ben de hepinize merhaba canlar dedim. Belki duymamıştır.
Hadi bismillah. Bugün kalabalık olur diye düşünüyordum da bitmiş.
Gibi geliyor ama.
Teşekkürler canım.
Yo yo aman abi korkutma.
Gofret mi diyor?
Yine ablam aldığında çok korkut abi.
Ha yo.
Daha tamam.
Onu bitiremedik dağıta dağıta.
Ne yok Hindistan cevizi mi?
Hı hı. Burada 3 tane mi var? Buradan başlayayım aklımdayken. Sonra doğru gittikçe unuturum. Abiler alıştı bizim burada video çekmemizi. Geç Hasan sen.
Biliyorlar ya bunlardan işte. Abla bunlar indirimde.
Geçen dağıttığımız bunlardı indirimde.
He, ne kadarmış ki?
Kartonu ne kadardı?
Ne lazım
Sen şeye bak hele Hasan. Sana yazdığım şey. WhatsApp'tan.
Allah bana bayağı yazmışsın.
Bayağı yazarım öyle bazen. Şey alacağım maya. Bir tane izleyicimizin tavsiyesiyle arkadaşlar ayak mantarına iyi geliyormuş, deneyeceğim. Eğer ki beğenirsem sizlere de tavsiye ederim inşallah. Yüksel'in bunu sepetimize at anneciğim. Ellerini cebine koyma. İstediğin olursa alabilirsin.
Şöyle söylüyorum. Bal dökülmüş. Burada yumuşadı. Tuz.
Bu tarafta olan var mı şöyle? O tarafta şeyi yok alacağım.
Ha şu yanı varmış.
Hı hı.
Ben de şuradan çıkıyor zannettim.
Tamam.
Ya ne ara bitti.
Bir maya aldım. İzleyici sana yazmış yani bir tane izleyicimiz. Onu bir deneyim.
Ha he biri de şey yazmış. Sirkeli suda ayağını bekletsin diye.
Ha.
Onun da faydası oluyormuş.
Hepsini yaptım, çürüsün ayakları.
Vallahi dedim Cansu yorumlarınızı okuyacak.
He okudum.
He, biri de öyle yazmışmış.
Askere ayakkabı.
Şunlar da piknik şeyi. Melih ablam bize gönderdiğinden.
Şu nasıl kalmış?
Kadınların vazgeçilmezi. O da soğuk şey olur ya içine.
Şu ne ya?
Ya kafana takıyorsun Rahime. <laughs> Ayağına olmaz kuzum bu.
Terlik o.
Nasıl telli kaban bu?
Nasıl terlikmiş bu anam?
Yüksel getir annem kafanı. Sok Rahime.
Soğuk tutsun diye şey.
Bak.
Kafana da olmadı.
Tam da Zeynep'e.
Bu ne işe yarıyor? Ah, Zeynep'in kafası da küçük gelir buna iyice. Bu ne işe yarıyormuş? Raho yazmıyor mu?
Yok bak şey için.
Sanki eskilerden kalma gibi.
Kahvenin yanında, değil mi?
Hadi bakalım.
Şu tarafa gel anne.
Abur cubur Diyete
Abi bir şey istiyorsan al anne. Ne aldın?
Ne Hasan?
Rahime çikolata almış kendine.
Abur cubura hiç girmeyen diyet.
Abur cubur zaten evde de var ki Hasan. Yüksel canın istediğini alsın varsa. Ablam isteyen işiniz varsa alın.
Yok biz alsak alırız ablam. Annem bir tane sarı cipler istiyor da ablam geçen can istemişmiş.
Beyaz krem şanti alacağım.
Yuvarlak.
Toz krem şanti. Beyazı bitmiş mi acaba? Ha var. Aynen onlar bu taraftan alıp geleceğim. Rahim şuradan bir ketçap alıyorum bebeğim. Bir tane de mayonez alalım çiçeğim.
İrmik yazmış.
İrmik de burada. Tatlı neydim yapıyorum arkadaşlar. %100 lazım olan şeyler. İrmik nerede? Ha bak haşhaş ezmesi. Bundan poğaça yapacağım inşallah. Nasip kısmet olursa. Değil mi? Hasan şeyi göremedim. İrmik. Benim mi gözüm seçmiyor ki? Ha, irmik burada da içinde yok. Abilere sorsak burada yok. Bitirmişler.
İrmik var mıydı? Değil mi?
Bunun içinde bitmiş. Hemen yanınızda var diyor. Ha, aman ya Rabbim. Her yerde var da gözüm hiç seçmiyor. İrmiğimizi de aldık arkadaşlar.
Zeytin var değil mi babam size diyor?
Yo bitti zeytinimiz de.
Şundan mı aldınız?
Aynen cam şişesi bu fark etmez. İkisi de içeriği aynı zaten.
Şuradan da o günkü güzel de aldınız.
O zaman cam şişeden al. Bu o değil mi?
Cam mıydı?
Hı hı, camdı. Bunlar plastik.
Şu ne?
O da plastik.
Nasıl bulacağım hocam? Şurada
Şu zeytinden cam şişeli olanları var mı? Biz mi göremiyoruz?
fark ediyor mu ki o şey? Değil mi?
İçerik olarak aynı mı? Tek kutu farkı mı var bunların?
Şu herhalde şey. Cam.
Şu. Açayım mı? Tut hele Hasan sen.
Bak.
Ama bu açılacak. Bu açılacak abi.
Tut sen de ben şey yap.
Hadi sen al.
Var mı?
Şu çok çabuk bayatlıyor Hasan. Evde de vardı. Bunu Yüksel mi aldı?
O da mı? Yok cam.
Zeytin mi arıyorsun?
Hı hı.
He, babam sever canım.
Ben de şeyin zeytini seviyorum. 101'in.
Ne mi?
Öyle mi?
Bu da güzel.
Şöyle şeyde var ya. Korkuyor musun? Ha.
Oradan hiç almadık herhalde.
Ablamı ünlü oldum. Ablamı ünlü ettiniz.
<laughs> He, bizim ekibe katılan böyle oluyor.
Reklam mı yaptı Şu hangisinden şeydi, bu muydu şey yaptığımız?
He.
Bunlardan al.
Ben hevesimi aldım hepsinde.
Bir de sarı şeyli var ya.
Yüksel aldı cipsleri.
Aldı mı?
İşte ya.
O kırmızılıyı almasa iyi olur.
Ha, bunu kırmızı boş ya, acılı ya.
O hiç iyi değil Hasan. Hem acı hem de çok hemen bayatlıyor saniyenin içinde.
Onu şeyde gördüm reklamlarda.
Hı.
Neyse sonra görürsün.
Sade mısır şundan.
Bir ara bak onun reklamına şunu.
Ben de şunu çok seviyorum.
Kırmızını.
Bakayım.
Şey yok muymuş öbür şeyde?
Şunlar güzel oluyor. Nasıl aldın mı?
Annem bizi gönderirken tembihledi kadın. Dedi ki abur cubur almayın kızım dedi. Tamam anne dedim ben de.
Ha, fazla bir şey
Al.
Almıyor almıyor.
olmaz. Bir cips.
<laughs>
Annem de seviyor diyor ya ablam hangisini?
Annem sevdiği ondan değil ki. Şu yuvarlaklar var ya mısır.
Hangisinden?
Alsana onu varsa.
Yok ki ondan göremedim.
Ha şu şeyden. Şu alttaki değil mi ablam? Sade çerez şey diyor. Öbür taraftakine bak bir de o fıstıklı. Onu sevmez.
Öbür taraftakinde hangisi? Şu mu?
Sessiz ol oğlum.
Sen yapma anneciğim.
Şunda mı Cansu?
Ha o bacım.
He he bu herhalde.
Süt mısırı. Hı hı.
Süt mısır istiyor.
Dur bakalım. Bez mi yok diyordum ben.
Hı hı. Ömer'e bez alınacak.
Dur Yüksel orada dur da dur Yüksel ötekleri alma oğlum.
5 numara. Anneciğim sen dur çiçeğim.
Sen dur dur.
Sen bilemen çünkü onun şeysi var, numarası.
Bir tane de ondan aldım.
Tuvalet kağıdı alalım.
Anne onlar iki yaşlı.
Nasıl kucağına da bastırmış ya çeyiz gibi Raho.
Hangisi o?
<laughs> Şu şeylerden. 2 tane al istersen, 2 paket.
Şundan mı? Bir almayalım mı?
Yok 2 alalım.
Niye iki alıyor bir almıyor?
Çünkü hep lazım oluyor. Bunun kulbuluğu nerede Hasan?
Trendyol'da indirime giriyor aslında var ya Cansu'nda.
Bizim arabamızın son şeyliği.
Vallahi bu gel şansıma, bunun kulpu yok kulpu.
Şuradan şu Omo'dan al Hasan.
Vallahi değil.
Hı.
Şimdi mahvettim beni, şimdi yaktın işte.
Mahvolmayız çünkü mecbur alınacak.
126 TL.
Bence buna şey gelmiş zam, böyle değildi. Neye zam gelmedi ki desene. Şuradan yumuşatıcı. Hasan'a liste yaptım arkadaşlar.
Bu yumuşatıcıdan hiç bitmiyor arkadaşlar.
WhatsApp'tan gönderdim.
Nasıl yumuşatıcı ya?
Bu rengi güzel olmuyor ama kokusu.
Başka yok.
Pervolin mi?
O şey anne. Deterjan.
Ne deterjan? Bu da şey işte.
O şey. Tamam sıvı deterjan evet.
Siyahlar için.
Bir tane bir şey var böyle kokan.
Islak mendil yazmışım. Bir de bundan koyalım bana.
Ha üçlüden al. Şu ıslak mendilinden çocuğumun bezi eve girdi mi?
Ve şampuan da al dedik dün. Domestos yazmışsın.
Domestos.
Domestos.
O da o tarafta. Ablamgil tarafında.
Başka şurada şunlar da.
20 aldık. Tuvalet kağıdı aldık. Toz deterjan aldık. Yumuşatıcı aldın mı?
He aldık yumuşatıcımızda.
Bulaşık deterjan da aldık.
Cüzdanımkiler ama onu.
Baldo pirinç yazmışım.
Pirinç alınacak. Hey Hasan şu güldalı bir koy beni.
Gençler burada.
Baldo orada mı?
Baldo.
Osmancık var pirinç.
Yanıma gel, yanıma gel.
Bir dakika anneciğim, şuradan ihtiyaçlarımızı alıp sana da geleceğim.
İlla balda ötekiler ne kullanıyorum ben, hiçbir şey olmaz.
İyi pişmiyor ki onlar.
Vallahi.
Vallahi.
Biz alalım o zaman.
Vallahi ben hep öyle yaparım. Benim pirincimi görsen küçük ama nasıl lezzetli olur.
Seninki kırılandan değil mi? Şöyle ortası kırıklardan.
Dur bakayım ben göstereyim.
Hadi alın bakalım, bu sefer de sizin dediğinizi deneyelim.
Yanıma şampiyon alacağım.
Efsaneler. Hep bundan alırım da ben bu alacağım.
Çocuklarıma çorap alacağım ama.
Bu da efsane.
İşte kalmamış mı ne?
Bu ne? Bu da mı efsane mi?
Büyüklere göre bunlar.
Kilosu 64 lira. Yerli pirinç.
86 lira.
İyi bak yerli.
22 lira var abi.
Cansu bu da güzel. Kötü değil baksana. Bak büyüklüğüne çok güzel bu da.
Değil mi?
Ben hep bundan kullanırım.
Tamam iyi pişsin, hiç sıkıntı yok benim için.
Yok pişer pişer. Kısık ateşte pişirdim çok güzel pişer.
22. İşte kırmızı mercimek aldın mı? Burada yok değil mi?
Yok almadım. O da orada.
Şu değil mi kırmızı?
Hı hı. İki paket de ondan al.
Rahime.
Evin temel ihtiyaçları arkadaşlar. Bitmişti yine.
Ben bundan yiyordum.
İki de kırmızı mercimek. Benim üründe de bunlar. Bunları çekeceğim. Ben de bunları çok severim arkadaşlar. Böyle tamirlik işleri. Onlar. Çekişe baksana.
Bakayım.
Sigara.
Ömer de bayılıyor böyle eşyalara.
Anneciğim.
Annem.
O da bana çekiyor.
Hadi gidelim annem gel.
Anne ben oyuncak istiyorum bir tane.
Ön kokuyor. Ne gibi kokuyor? Bebek ıslah mendili gibi mi?
He. Hoş değil kokusu sanki, iyi mi?
Bu dünyası diyor zaten anne.
Bir dakika anneciğim.
Nasıl aldım? Almışsın bir tane değil mi?
Biri annem günün oraya, biri bizim oraya.
Hadi bakalım. Gidiyoruz mu?
Anne gel gel.
Başka bak listemize alsan eksiğimiz olmasın.
Anne.
Yok bitti mi?
Anne gel.
Gel. Yürü anneciğim.
Gel anne. Gel annem.
Sen yürü, ben geliyorum aşkım.
Gel annem. Gel. Gel.
Evet arkadaşlar, bir canavarın daha sonuna geldik elhamdülillah. Söküyor bunu. Heh.
Görünmüyor canavar. O
Aman dünya varmış. Senin önüne açık Hasan, istediğin gibi gidiyorsun. Bizim gözümüz kapalı. Şunu da verelim Hasan istersen ablam bize. Pide almışmış arkadaşlar şey ay simit pardon. Normalde ben Nevşehir simidini hani yerken böyle çok mutlu bir şekilde yemezdim. Elhamdülillah Rabbim eksik etmesin ama bu çok güzelmiş. Bayıldım. Herhalde bir 10 tane <laughs> olsa yerdim. Bir de ben acıktım, sabah kahvaltıyı çocuklarımla yapınca biraz şey oldu. Yükselim yemedi, Ömer'im yemedi derken uğraşırken kendim de aç kalmıştım. Sonra da canım istemiyor, midem bulanıyor. Herkes kalktıktan sonra ben kaldım mı böyle bana durgunluk geliyor. Şenlikle yemek güzel oluyor, şenlikli bir şekilde. Evimize doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ablam gele
Alışverişi yaptık arkadaşlar. Vallahi alışverişte ufak da olsa buraya geldiğinde çok tutuyorlar şeyi.
1 milyarı geçtiler. Vallahi geçen yardım aldık bir sürü şeysi maşallah barikallah bitmedi yani arkadaşlar.
Daha
Paketleri taşıyamayacak hale geldik. Sizler de zaten gördünüz.
o gün ama mesela yağ aldıydık, şeker aldık, tuz aldık.
Aynen en pahalılar. Hasan Rabbim onun bereketini veriyor. Sen nedir sen de.
Vallahi bilmiyorum hani bunda öyle ufak tefek şeyler yani.
Bunda büyük olarak bir sıvı deterjan var. Bir de şey var.
O mı ne var?
Omamız var. Aynı. Başka da yok.
Yağmur da başlayacak gibi arkadaşlar.
Başladı ya.
Pantolonlar falanlar terziye verdik. Yani aşağı yukarı ufak bir şey yaptık. 1,5 liraya yakın para gitti arkadaşlar. Pazarda ufacık dolaşmaya. Daha o da şey falan almadık daha.
Ben bir çorap aldım çocuklarıma.
Pazara alışverişini yapmadık daha.
Çoraplardan pek hoşlanmadım ama mecburen aldım arkadaşlar. Çabuk şey böyle zaten pörsümüş bir şekilde.
Niye almasaydın?
Tanesine 10 lira dedi. Ben de almam 10 liraya abi dedim. Çünkü bunu dedim daha almadan defoludur bu dedim. Yok bacım sen ne diyorsun diyor. Açın mı bakın dedim. Yok diyor geri de. <laughs> Yani şeyi.
Almasaydın onu.
Niye neden alacağız ya?
İyi başka zaman başka zaman niye bir şey?
Niye çoraplar pek kalmadı? Olsun bunlar zaten 10 tane.
Çorap kalmadı.
İkisi 5 birine 5 de birine. Bunları şey yapınca. Aslında BİM'in şeyleri güzel oluyor çoraplar ama orada da yoktu, bitmiş. Almadım o yüzden. Bu şekilde arkadaşlar. O zaman videomuzun devamında evimizde inşallah görüşürüz yine.
Ama hem yağmur durur. Başlattım.
Evet can dostlar. Küçük kameramanımla, Yüksel Otuğum'la, benim bebeğimle. Şimdi biz evdeyiz. Ömer'im de burada. Ömer biz gidince çok ağlamış arkadaşlar. Ömer'i eve bırakmıştım. Bugün kayınbabam mantara doğru gitti öyle toplamaya diye. Yanında bir tane de abiyle. Bayağı mantar bulmuşlar maşallah. Şöyle leğenimiz bir de şu. Poşetin dolusu ama bunlar hep bebek. Bakın. Küçücük küçücük. Bunlar hep abi toplamış. Babam fazla bulamamış herhalde. Ben çok bulamadım diyor. O abinin adını da unuturum da. O abi çok bulmuş. Ondan sonra o da bize vermiş herhalde. Sağ olsun. Şimdi ben de mantarı temizliyorum arkadaşlar. Biz alışverişten geldik. Eşyalarımı hemen uçak hızında her şeyi yerleştirdim. Pirinçlerimi, şehriyelerimi. Ana ben bugün şehriye almayı unuttum bak. Diyorum ki kendi kendime. Bir şey alınacaktı da diyorum böyle teline bir şeydi de diyorum bulaşık teli miydik diyorum. Vallahi aklıma gelmedi arkadaşlar. Haşhaşından diyorum ikisini diyorum Hasan'a yani unutmayayım söyleyeyim diye söyledim dedim. Unutmuşum ama. Hasan da desem unutmazdı da ben unutmuşum. Neyse o da artık başka zamana. Tel şehriyem yok arkadaşlar. Pilavlarıma ekleyecek. Bugün akşamın menüsünde fırında kaşarlı mantar var. Biz bunu bayağıdır yapmıyoruz. Mantar da elimize böyle denk geldikçe tavada kızartıyor. O da bu daha iyi bana göre.
Mama, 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 mama,
Şu şeylerimi yine kızartırım, saplarımı. Ama diğer şunları mesela içine şunu kaşar peynir dolduracağım.
mama, mama, ver, ver, abla, dudu, abla, dudu,
Hayır anneciğim. Çamur. Hayır. Tabii ki de hayır. Hayır anneciğim. Arabayla götüremezsin çünkü bunlar çamur bak. Ay. Rabbimin verdiği taşlar dökülürmüş.
ben abla, dudu, dudu, ne, abla,
Kurban olduğum Allah'ım. Nasıl da güzel güzel vermişsin. Vallahi arkadaşlar.
Bu da kurtlanmış içi. Mesela böylelerini atıyorum. Şu da kurtlu.
Anne. Aba. Anne.
Ama çok küçük. Bunların büyümesini beklesek arkadaşlar. Maşallah Rabbim esirgesin. Yağmur oranı gayet güzel. Bunlar bir gün içinde hemen büyürler bence. İşte yarın gittiğimizde bunlar yerinde bulamayız. Yerinde yerler eser. Hemen topluyorlar. Başında bekliyorlar arkadaşlar mantarların. Allah'ım. Şunlar da kurtlanmış. Kese kese son hale geldi. Şu da ikiz kardeşmişmiş. Bu da bu şekilde. Bugün alışverişimiz böyle bitti arkadaşlar bizim. Laftan laf atlıyorum yine. Öyle işte. Derman ablam bile doğru gittik. Onların şeylerini verdik, simitlerini. Abo abo. Kurt bunu bitirmiş. Arkadaşlar mesela deseniz ki bırakın da büyüsün almayın. Şu küçücük bile ne kadar kurtlanmış. Çünkü bunlar artık mevsimi geçiyor. Bunlar Nisan mantarı. Ay çok güzel. Bunlar şimdi bir güzel ayıklayacağım. Çamurlarını gidereceğim. Ondan sonra bunları suya ıslatacağım arkadaşlar. Sonra bugün benim inek sağma işi var yine. 2-3 gündür ben sağayım. Herhalde bundan sonra ben sağarım akşamları. Sabahları kayınbabam sağıyor. Öbür ineğimiz doğurduğunda bilmiyorum. O zaman ikimiz mi sağarız babamla? Yoksa yalnız yapabilir mi bilmiyorum. Aslında zor değil ama bakalım.
Ömer. Bro bay bay.
Ana git ya Ömer.
Ömer.
Ben bütün çıkarım diye burada neleri çekiyorum.
Ömer. Ömer. Buraya bay bay yap.
Bu da parça parça ediyor arkadaşlar. Orada temizlediğini sanıyor benim gibi.
Bay bay.
O da şeyinin Nermin ablanın getirdiği
Kumam kontak.
şeyler oynuyor.
Oyuncak kontak.
Derman abla, Nermin abla. İsimleri ben hep karıştırıyorum arkadaşlar. Kontakla oynuyor. 2 gündür ona aklını taktı. Bari hemen küçücükken bile kurtlanmış arkadaşlar.
Ben de çok taktım.
Belki hani böyle bekleyelim de büyüsün diye şey yaparız. Ama içi mahvolmuş. Önce bunu nasıl yapacağım arkadaşlar biliyor musunuz? Bunu önce fırına süreceğim. Bunları bir güzel yıkadıktan sonra fırına sürerken bunların içine bu oymaklarına tuz ekleyeceğim. Zaten ıslanmış oluyor ya, tuzu bırakmıyor o zaman. Tuzu yaptıktan sonra da bunu fırına süreceğim. Önce bunları pişireceğim. Sonra üzerine kaşar peynirimi ekleyeceğim. Öylece kendine gelmiş olacak. Şöyle. Çok güzel aslında. Ama çok ufak olduğu için beni uğraştırıyor biraz. Şöyle. Terzinin tamir ettiği şeylere baktım arkadaşlar. Bir tane pantolonum vardı. Kot pantolon. Eğer videomu izliyorsa kıymet anneme selamlar olsun. Biz bayağıdır görüşmüyoruz. O göndermişti arkadaşlar. Kot pantolon böyle çok güzel annem.
Anne.
Ama bana uzun geliyordu. Yerlerde böyle sürünüyordu. Bir de biraz paçalarının tamiri yapılacaktı. Onu verdim. O da şey yapamamış abi. Hani istediğim gibi olmamış. Altı farklı üstü farklı olmuş. Evet can dostlar, ben ahırdayım. Annemle Ömer de yanıma doğru gelmişler.
Ömer'i göster.
Durmuyor arkadaşlar.
Ömer'e getirdim yeri koyup da.
Vallahi durmuyor.
Anne diyor anam kapıda kilitli olmadığından yemedim ben bunu.
Kapı kilitli de olsa iyice ağzının gözüne veriyor arkadaşlar. Şu ara şey oldu böyle iyice ağda düştü.
Vallahi. Durmuyor.
Hastalıktan dolayı herhalde atlatamadı ya pek.
Azıcık sıklık getirdim birinin bir sıklık da yedirmedi bana.
<laughs>
Sabaha kaldı sütlerim.
O mu yiyor?
O yiyor. Götürdüm sen götürdün. Daha da ben kaldı.
Çok ağlıyor ya.
Ömer yok. Ağda düştü. İnadına ağlıyor biliyor musun? Götürsünler beni.
He. Arkadaşlar Ömer dışarıya alıştı iyice. Aynı abisi gibi hep dışarıda oynama isteği var. Böyle toprakla kumla oynayayım durum diyor. O da her zaman olmuyor. Hava soğuk görüyorsunuz. Bayağı bulanık aslında ama size tam görünmüyor. Ben bir buzağımızı doyurdum arkadaşlar. Suyunu temizledim geldim. İneklerimizin altını temizledim. Şu bu taraftaki inek ayağını çekmedi. Bunun burası duruyor. Oraları tekrardan aldıracağım inşallah. Samanlarını verdim. Sütü de sağlıyor bir yandan. Bu şekilde can dostlar. Akşam oluyor artık, akşam yemeği yapılacak. Ne oldu? Ha, mandalım düştü. Ah, al oğlum. Dur. O zaman can dostlar videomuza kapanış yapalım.
Ay.
Yemenin önünü düzeltelim anne hele.
Vallahi ben öyle hiç bakmadım Ömer ağlıyor şimdi.
<laughs> Rüzgarlı ya hava bozuyor. O zaman canlar Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar olsun seyircilerim. Hadi kalın sağlığına.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Sağlık şeyinde kalın. Tamam.
Ömer bir bay baydı teyzelere, halalara. Abo. Buraya gelince elin kısılıyor ama ha.
Öpücük, öpücük at. Bir öpücük at.
Senin canını yerim. Hani sen kontağın hani?
Ha, içinde.
Hani? Abo ha tamam o zaman. Düşürdün mü diye dışarıda oynadı arkadaşlar kontağıyla bayağı bir. Ondan sonra eve götürdü. Sileceğim onu şimdi, çekeceğim elimle. Düşeceğim hemen. O zaman hoşça kalın canlar.